Bir sürü arabam var. Skuterim var. Müşteri gel gel, çok ucuz. Aa, bir tane müşteri geliyor. Gel bakalım. Şunu yüze vereceğim. Bunu elliye, bunu da ona veririm. Scooter on lira. Küçük araba elli lira. Bu da yüz lira. Büyük mü? Büyük yüz lira.
Bu.
Aa, o ben büyük para isterim. Mavi para. Evet, onu isterim. Ver bakalım bana. Bakayım. Hmm, yüz lira tamam. Anahtarı içindedir.
Ne?
Anahtarını takıp gidebilirsiniz.
Ay.
İttireyim ben size yardımcı olayım. Tabii. Yardım edeyim. Buyurun. Güle güle kullanın arabanızı. Hmm, çok güzeldi. Bay bay. Bay bay. Paralarınızı unuttunuz. Paralarınızı almayı unutmayın. Evet. Şu elli. Bu da yüz. Ay bu hayır, bu scooter on lira. Bu da elli lira. Hadi bakalım hangi müşteri gelecek? Görüşürüz size. Bay bay. Uf, hiç müşteri gelmiyor.
Geliyor.
Hiç müşterim gelmiyor. Bir arabam satıldı. Bunlar benim elimde kaldı. Ne yapacağım ben şimdi?
Geliyor.
Aa, yeni bir müşteri daha geliyor herhalde. Nerede nerede? Göremiyorum bu müşteri nerede? Orada mısınız? Gelin.
Geliyor ama.
Ne alacaksınız ki? İnşallah skuter satılır. Değil mi? Of of, bu araba benim elimde kalacak herhalde. Bu benim olacak gibi gözüküyor. Müşteri hala gelemedi. Demek ki vazgeçti. Neyse ben de şu top havuzunun içinde oturayım bari. Ah, yeni bir müşteri. Ah, arabamı aldı götürdü. Parasını verin, parasını. elli lira o.
Bu.
elli lira.
Bu.
Hayır, büyük elli lira istiyorum. Bakayım paralarınıza.
Bu.
O on lira. Onunla scooter alabilirsin. Evet, onu istiyorum. Ver bakalım, bu paranın üstüne koy. Tamam, arabanı da alabilirsin. Scooter benim artık. Onu vermem.
Ne?
Hayır, vermem. Gidiyor. Scooter bedavaya gitti. Aa, niye gitti benim scooter'ım? Ay, ha, tamam, arabanın parasını vermişti zaten. Ama scooter bedavaya gitti. Aa, bunu bana bıraktı. Küçük arabayı bana bırakmamış, onu da götürüyor. Hayır, scooter'ın parasını verir misin? on lira. Scooter'ın parasını ver. Yoksa sana dışın dışın yaparım. Uçuk dışın dışını. Dışın dışın. Kaçtı. Dışın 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 dışın. Dışın.
Bana arabamı geri götür. Düştü. Hayır, paralarımı götürüyor. Paralarımı geri getir. Paralarımı götürdü. Geri getirdi benim paralarımı. Yaşasın. Ama oyuncaklarımı çalıyor. Oyuncaklarımı geri getir.
Bu da ne?
Benim oyuncaklarım.
Bu da benim.
Aa, benimle paylaştı. O zaman bir kere bay bay de. Paylaşmak çok güzeldir. Siz de arkadaşlarınızla oyuncaklarını paylaşın. Bay bay.